Bizim hepsi, biz Türk'üz.
Eyvallah hocam. Programımızın ve süremizin de hızla sonuna doğru gelirken ben yine kıymetli bir hocamı huzurlarınıza anons etmek istiyorum. Sayın Durak Turan Düz alkışlarınızla huzurlarınıza geliyor.
Hepinize huzurlu akşamlar diliyorum. Şairlerin teması bugünkü şiirlerin milli mücadele ve şehitlikti herhalde işlediğimiz konu. Ben de bir baba nasihatı diyeceğim. Şiir bana aittir. Şehit kanı kokar aziz vatanım, korumayı bileceksin evladım. Siyonist uşakları, hain alçakların ciğerlerini deleceksin evladım. Ulu Önder Atatürk'ü unutma. Gözet kandaşını yabana atma. Rus, Çin, Amerikan köpeklerini bu güzel ülkende havlatma. Gördüğünde, gördüğünde kovacaksın evladım. Kürşat'ı hatırla. Kürşat'ı hatırla. Fatih'i düşün. Vatan için olmalıdır ölüşün. Milli ülkülerin gerçekleştiği gün mutluluğa ereceksin evladım. Sevinçten haykıracaksın evladım. Ne mutlu Türk'üm diyene.